Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün Kurt Adam beş videosunu çekeceğiz tabii ki de. Saatlerimize bakalım. Saatlerimiz tam olarak beş buçuk altı falan. Yani Mariam'ın bize e, hazine sakladığı yerin tam yerindeyiz. Arabamızı tam şu yokuşun yukarılarına doğru koyduk. Park ettik tabii ki de arabamızı. Tamam Ragıp, e, nasılsın? E, ya valla şimdi Mariam'ın yanına gideceğiz.
İyiyim.
Yani hediye falan koyacak.
Aynen. Ormanın içinde.
Evet. Yani sizler için bunlarla uğraşıyoruz yani. Ama tabii sizler de like atarsanız seviniriz. Evet, şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz biz tabii ki de bu anı kaçırmamak için sizler için tam olarak bakın yemeğimizi, içeceğimizi falan içtik. Çünkü bu her an olabilir yani. Biz şu anda izledik tam olarak. Tam olarak yukarıda yani. Şu an şu an yukarı taraflarda olabilir herhalde. Şu an çok riskli. İçecek tabii ki de. Evet. Hadi Ragıp gel. İçeceğimizi de aldık. Evet. Yani tam olarak böyle bir ortam. Şimdi hazinesi nerede olabilir lan sence? Şu ormanın içerisinde.
Şu ormanın üst kısmına geçeceğiz.
Tamam. Şu an havanın kararmasına bir yirmi dakika var arkadaşlar.
Aynen, akşam olacak az kaldı.
Evet.
Harbiden yirmi dakika var.
Arkadaşlar yerleri biliyorsunuz. Şöyle. Hadi bakalım. Nerelerdeyiz? Gel. Çok karanlık oldu. Ormanın tam göbek kısmındayız. Dikkat et.
Şurada duralım be. Şurada duralım.
Evet. Size göstereyim tam konumu. Arkada kurt adam olabilir. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şurada beyaz bir kısım var. Şu en arka kısmında.
Bir şey var orada. Kutu mu ne o?
Gel. Bir yana gidelim. Oğlum ayak çok fena kayıyor. Ragıp koş. Ragıp koş. Lan mikrofonu al. Hadi. Ben mikrofonu aldım.
Bu mu?
Aç. Ha.
Bir şey yok ki oğlum bunda.
Nasıl bir şey yok?
Boş.
Hasik. Lan. Arkadaşlar bizi ya
Niye boş?
Mariam bize şaka mı yapıyor bilmiyorum da yani büyük ihtimal şaka yapıyor olabilir ya. Ee, şöyle bir bakalım. Oğlum bir de yani herhangi bir şeyden almış yani. Yani bizi böyle rezil işlerle uğraştırıyor ya. Allah'ım yarabbim.
Şimdi kendisine yazacağım. Bu yaptığı şaka, şu mikrofonun yeri de çok komik ha. Şu mikrofonun yerine gülüyorum sabahtan. Bunu da Rampage'den aldım da Snoopy marka çıktı ya. Snoopy de herhalde bunun alt markası. Yani şaka gibi şeyler oldu ya. Şu kim lan? Arkadaşlar şurada görüyor musunuz bilmiyorum da. Şöyle bir dakika. Şuralarda mı lan? Bakın. Lan Ragıp nerede? Ragıp. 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 Lan Ragıp kayboldu arkadaşlar. Ne yapacağız? Ragıp kayboldu lan. Lan ananı sikim. Ananı sikim, ne oluyor? Siktir. Siktir. Oğlum o ne lan öyle? O ne lan öyle? Oha. Ş- Siktir. Siktir. Koş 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 koş. Koş koş. Ananı sikim. Arkadaşlar. Ananı sikim. İmdat. Ay imdat. Ananı sikim. Aa. Aa. Aa.